Evet arkadaşlar, şimdi tadım zamanı. Bakın, hiç salyasını salmadan, bütünlüğü bozulmadan muhteşem oldu. Şu şekilde şahane bir lezzet. Sizin için bir tane daha tadıyorum. Bakın, pişti fakat hiç dağılmadı. Şu güzelliğe bir bakar mısınız? Muhteşem lezzetli oldu. Merhaba arkadaşlar, Servin'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere zeytinyağlı, sıcaklarda içini ferahlatan limonlu bamya yapıyorum. Bamyanın irilerinde kolajen deposu olduğunu biliyor muydunuz? Biz hep küçüklerini tercih ederiz fakat kolajen çekirdekleri büyüdükçe kolajen deposu oluyormuş. Bayanlara özellikle söylemek istedim. Bizim ihtiyacımız var. Koruklu bamya çekimim vardı. Onu izleyebilirsiniz. Kış aylarında derin dondurucudan etli bamya çekimim var. Bamya salatam var. Bu bamya çekimi dört oluyor. Limonlu bamya yapıyorum. Gerçekten çok fresh oluyor limonlu bamya. Hepinize öneriyorum. Bamyamızı şu şekilde temizliyoruz. Bamyamızın deliklerini çıkarmamaya özen gösteriyoruz. Bu delikler çıkarsa eğer içindeki sıvısı çıkar. Bamyanız şey olur, e, sıvı salar. Tekrar gösteriyorum. Bakın ben e, bıçağı çevirmiyorum. Bakın bamyayı tutuyorum, bamyayı çeviriyorum bu şekilde. O zaman çok rahat çiçek gibi açılıyor. Sanki kalem açar gibi. Kalem tıraşla kalem açar gibi bamyayı çeviriyoruz. O kadar kolay oluyor. Bir çay bardağı zeytinyağın tamamını dökmüyorum. Şöyle dibinde bir parmak ayırıyorum. Piştikten sonra üzerine dökeceğim. İzlemiş olduğum yarım kilo bamyamı ilave ediyorum. Bamyamı bir iki kere karıştırarak biraz sarartıyorum zeytinyağında. Daha sonra e, soğanını ilave edeceğim. Bu aşama çok önemli. Bamyalarımızın tane tane olup dağılmaması için zeytinyağında böyle birkaç kere kavurun. Buna dikkat ederseniz davet sofralarınızda da dağılmayan şık bamya çok güzel olur.
üç dakika kavurduğum bamyamın üzerine doğramış olduğum bir adet kuru soğan yemeklik bu şekilde. Hepsini birlikte bir iki dakika daha kavuracağım. Bu şekilde. Kuru soğanlarım yumuşadı. İçerisine sarımsaklarımı ilave ediyorum. iki diş bu şekilde ince ince doğradım. Onları da bir iki kez karıştırıyorum aroması çıkması için. Daha sonra üç adet yeşil biberimi iri iri doğradım. Onları ilave ediyorum yeşil biberimi. Sarımsaktan sonra bir iki dakikada bu şekilde kavurduktan sonra bir büyük domatesim, iki küçük oluyor. Domatesimi ilave ediyorum. Kabuklarını soydum. Benim domatesim çok büyüktü. Yerli domates. Sizin domatesiniz küçükse eğer iki domates ilave edin. Bu aşamada hiç su koymuyoruz. Kesinlikle bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyoruz. Domatesimiz hem kolay eriyor bu şekilde. Karıştırıyorum. Kapağını kapatıyorum. Domatesler eriyip yumuşayıp suyunu salana kadar. Şimdi ocağın altını kısıyorum. Domateslerimiz eridi, suyunu saldı bakın. Artık limonlarımızı koyma zamanı geldi. Bir küçük limonu bu şekilde üzerine kapatıyoruz dilimler halinde. Fresh ekşili bamya on on beş dakika kavurduğumuz için artık bamyamız çok çabuk pişecek. Takip edin, bundan sonraki aşama takip. on veya on beş dakika sonra bamyamız hazır. Kapağını kapatıyorum. Evet. Bamyam on beş dakika pişti. Şimdi bakıyoruz. Bakın yumuşacık pişmiş. Şimdi, e, ocağın altını kapatıyorum. Bamyaya hiç su koymadım. Sadece domatesin suyuyla pişti. Limonun suyu da ilave oldu. Yaz için fresh, ekşili bamyayı hepinize öneriyorum.
Bu muhteşem lezzet dolapta da bir gece durunca daha da güzel oluyor. Lütfen bu tarifimi deneyin. Yaz için çok uygun. Lütfen kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yazmayı, bundan sonraki tariflerimden haberdar olmak için zil tuşuna basmayı unutmayınız. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, mutlu kalın. Domates suyuyla pişti. Hiç su koymadım bamyama. Enfes oldu. Limon suyu da karışınca domates suyuna fresh, tam yaz bamyası. Hepinize afiyet olsun. Evet arkadaşlar, şimdi tadım zamanı. Bakın, hiç salyasını salmadan, bütünlüğü bozulmadan muhteşem oldu. Şu şekilde şahane bir lezzet. Sizin için bir tane daha tadıyorum. Bakın, pişti fakat hiç dağılmadı. Şu güzelliğe bir bakar mısınız? Muhteşem lezzetli oldu. Yemeğiniz bir yarım saat soğuduktan sonra dilerseniz üzeri parlak olması için şu şekilde zeytinyağını ilave edebilirsiniz. Bu isteğe bağlı.